Keman-u naveki gör, kecden anla rast haber ki iktizası kecün müstakime rahattur. Diyor ki keman ve oku gör, yay ve oku gör, kecden anla rast haber. Eğriden doğrunun haberini al. Eğriden doğruyu anla. Eğriyle doğru ok ve kemanda yan yanadır, bitişiktir, iç içedir. Yay eğridir, ok doğru. Onların ikisine bak, onlardan ibret al ki iktizası kecün, yani eğrinin hizmeti, eğrinin var olma sebebi, gereği müstakime rahattır. Doğruya rahattır. Ne demek bu? Doğruya hizmet etmek, doğrunun dümdüz gidebilmesi, doğru olanın hedefi vurabilmesi, yani doğrunun rahatça gerçekleşebilmesi için ortamda, ortada bir eğri olmalı. Doğru olan o oku geçirdiğin eğri bir yay olmadan doğru olan ok dosdoğru hedefe gidemez. O eğri olmasa o doğrunun bir anlamı olmaz. O yüzden hayatındaki eğrilikler, çevrendeki insanlardaki eğrilikler, ruh halindeki eğrilikler, bunların hepsinin bir gereği var. Bunların hepsinin hizmet ettiği bir şey var. Bir iktizası var kecin diyor. Eğri giden şeylerin, yamuk olan şeylerin, bu işte bir yamukluk varsa onun da bir gereği var diyor. Bu aynı zamanda şu demektir. Eğri olmazsa doğrunun doğru olduğu anlaşılmaz. Çünkü doğruluk eğriliğe nispetle düzgünlüktür. Kötü olmasa iyinin değeri olmaz. Karanlık olmasa aydınlık ferahlık vermez. Onun tadını çıkarmak için tam tersinin de olması gerekir. Ki sen o olmadığında her şeyin ne kadar eksik olduğunu gör. Tamamlanmak için diyor yani her şeyin zıttına ihtiyacı vardır. Eğri olsun. Senin de eğriden haberin olsun ki doğrularla yan yana olabilesin. Hayatının bazı dönemleri buradaki eğri gibi kötü olsun, yamuk olsun ki doğru olması için neyi düzeltmen, neyi değiştirmen ya da neyin düzelmesi ve neyin değişmesi gerektiğinin farkına var. Bunu bil. Bundan haberinin olması için kötü şartları da yaşaman gerekir.